Selamünaleyküm Hobi Dünyam kanalımız izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu hafta yepyeni bir video ile kanalımızdayız arkadaşlar. Bu hafta ağaçlarımıza sürgün kontrollerini yapıyoruz. Gereksiz çıkan sürgünleri kesimini yapıyoruz. Şu ağacımızda gördüğünüz gibi tabandan çıkmış bu sürgünü hemen şöyle dibinden alıyoruz. Biraz şöyle kontrol ediyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Devam. Bu ağacımızda da bir sıkıntı yok. Devam. Genelde sürgünler uzarken ağaçlar aşağıdan veyahut da aşının altından biri patlatabiliyor. Bu ağacımız arkadaşlar soğuk vurmuştu. Yeni yeni büyütüyoruz bunları. Görüyorsunuz, soğuk vurmuştu bunu. İnşallah büyüyecek bunlar. Mesela bu da alttan gelen sürgün güzel arkadaşlar. Bunu ta buradan kesip lider bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu da yeni dikmiştik arkadaşlar. Bu da olmuş sayılır. Şimdi şuradan alalım. Bu ağacımız kurumuş arkadaşlar. Ama büyük ihtimal aşının altından patlamış olanlar var. Bu bölgedeki bazı ağaçlarımız gelişim yapmadı arkadaşlar. İnşallah bu sene büyüteceğiz. Bunlar badem ağacımız. Buradaki ağacımız da kurudu arkadaşlar. Neden kurudu onu da bilmiyoruz. Görüyorsunuz. Fidanlarımız yeni dikim. Buradakileri tutmuş hepsi de.
Bunlar büyük ağaçlarımız arkadaşlar. Bunlardan geçen sene bile ceviz yemiştik. Bu da yeni dikim fidanımız. Tuttuktan sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Büyüyor, sıkıntı olmuyor. Görüyorsunuz hep tabandan patlamış gördüğünüz gibi. Bunları komple alıyoruz. Bunlar da yandal olacak artık. Bunları ellemiyoruz. Görüyorsunuz büyüyen gelişen ağaçlarımız arkadaşlar. Mesela şu kurumuş buradan, bunu buradan direkt alıyoruz. Liderimiz belli zaten. Liderimiz uzuyor. Bunlar da yan dalları, bir sıkıntı yok. Aşağıdan patlayan yok. Mesela bu fidanımızın tabanından patlamış. Bunu da almamız gerekiyor. Bunu şuradan hemen bir alıyoruz. Görüyorsunuz alttan patlamış bu da. Bunlarda bir sıkıntı yok. Liderimizi görüyorsunuz. Gelişimleri devam ediyor. Bu fidanımızın da bu kurumuş. Hemen bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu da lider olacak. Veyahut da şu olur lider. Uzun biraz da bakacağız. Görüyorsunuz bunda bir sıkıntı yok. Patlayan falan yok. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçemizin durumu bu şekilde. Diğerlerinin kesimlerini yaptım. Bu sıra kalmıştı. Bunu da bitirdik. Komple ağaçlarımızın sürgün kontrolünü yaptık arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.